Hadi çevir. Çevir onu. Bak dönüyor. Sen otur anneciğim. Bak otur, ben seni çevireyim. Mert Celal bak böyle dönüyor. Çok güzel parkurlar var ama Mert Celal şu an korkuyor onlardan, yapamıyor. Bak mesela Mert Celal şuna çıkabilir ama çıkamıyor.
Hadi, hadi orası size.
Gidelim mi artık? Hadi gidelim. Ama atkınla şapkan burada kaldı Mert Celal. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz diyeceğim arkadaşlarına. Görüşürüz çocuklar. Arkadaşlar Mert Celal şimdi şapkasını ve atkısını kaydıracak. Şimdi sıra sende Mert Celal. Sıra sende. Hadi sen de kay. Kayamadı. Ne oldu? Saçların diken gibi oldu Mert Celal. <laughs> Saçların elektriklendi. Kaldır onu yerden. Kaldır kaldır. Anneciğim hadi gidelim mi artık? Bak öksürüyorsun. Arkadaşlar Mert Celal hasta biraz.